Hadi akşama görüşürük emmoğlu.
İyi dersler.
Günaydın. Sen Haydar'sın değil mi? Ve bunu sen çözdün. Sana fakültede asistanlığımı teklif ediyorum oğlum. Ayrıca istersen sana özel ders de verebilirim.
Ama ben daha hazırlıktayım hocam.
Fark etmez. Sen bir dehasın.
Estağfurullah. Soğandan.
Ne diyorsun? Kabul mü? Kutlarım.
Armağan. Armağan. Çevre mühendisliği ne tarafta?
Şurada.
Heh. Armağan! Armağan!
Aa, ne oldu Haydar? Nedir bu hali?
Koştum. Sana haber, haber vermek için bana asistanlık verdiler. Sana koştum.
Çok sevindim Haydar. Haydar ben az önce sevinçten şey ne diyeceğimi bilemedim yani.
Ben buraya geldim ama Recepgil'i bulamayınca aslında sana...
Hemen mi gidiyorsun?
He.
Madem buraya kadar geldin bir çay içelim diyecektim. Tabii acele işin yoksa. Hem biraz konuşurduk da.
Olur. Senin dersin yok mu?
Ee, var ama kızlar giriyorlar nasılsa. Onlardan alırım.
Armağan? Armağan Erdem, kolay gelsin.
Hadi bakayım çocuğum derse sen geç kalmışsın.
Çayı okulda içmemiz şart mı?
Ee, yo değil. Neden?
Kalabalıktır şimdi.
Ee, tamam o zaman ben üstüme hemen bir şey alıp geleyim.
Gerek yok. Ben üşümüyorum.
Ama koştun da ondan.
Öyleyse yine koşarız.
<laughs> Askerden dönüp memlekette çobanlık yaparken bir yandan koyunları kollayıp bir yandan Ferit Hoca'nın söylediklerini düşünürdüm. Sen bir mucizesin Haydar derdi bana. Eğer şehre gidip okursan bir gün seni keşfederler derdi.
Haklıymış. Keşfettiler işte.
Böyle olacağını hiç hayal etmedim. Bizim memleketin bozkırlarında ne çiçek yetişir ne de hayal.
Artık şehirdesin. Hayatın nasıl değişiyor bak. Daha hazırlıktayken asistan oluyorsun. Bundan sonra yolun açık.
Armağan, ben korkuyorum.
Korkuyor musun? Neden?
Hayatımın değişmesinden. Ben köy çocuğuyum. Bizim oranın toprağı dümdüzdür. Zaman acele etmeden akar. İklimler bile kolay değişmez. Ama burada her şey çok hızlı değişiyor. Değişirken de insan bir sürü şeyi kaybediyor. Ardında bırakmak zorunda kalıyor.
Neyi kaybetmekten korkuyorsun?
Sevdiklerimi.
Ben şehirden geldim. Bursa'da da zaman buradaki gibi hızlı akar. Benim hayatım daha altı yaşındayken değişmeye başladı. Annem bir trafik kazasında öldü. Bir yıl sonra da babam kanserden. Abilerimle bana dayımlar baktılar. Hep sığıntı olduğumuzu hissettirerek. Ben hayal kurardım Haydar. Dayımın evinden kurtulduğumu, üniversiteye girip bir meslek sahibi olduğumu düşlerdim. Sevdiklerimi çok erken arkamda bıraktım. Ama onları kaybetmedim. Annemle babam hala benimle. Buradalar, yüreğimde. Bana en yakın yerde. Korkma. Hayat kaybetmekten korkmayanları seviyor galiba.
Sağ ol. Senden başka konuşacak kimsem yok.
Üşüdün sen.
Yok. Soğuktan değil. Armağan.
Şşş. Bana şu asistanlık işini baştan anlatsana.